Bugün günlerden 15 Eylül Cuma, saatlerimiz 16'yı gösterirken Ege Üniversitesi Haber Merkezi'nin hazırladığı Haftaya Bakış programına hoş geldiniz. Ege Üniversitesi'nin haftalık gündemiyle karşınızdayız. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın imzasıyla resmi gazetede yayımlanan karara istinaden Ege Üniversitesi bünyesinde kurulan Organ Nakli Enstitüsü, organ naklinde nitelikli insan gücünü yetiştirmeyi, alana yönelik araştırma geliştirme faaliyetleri sürdürmeyi ve organ nakli konusunda farkındalık yaratmayı hedefliyor.
Daha önce Organ Nakli Uygulama ve Araştırma Merkezi bünyesinde pek çoğu ilk olan nakiller gerçekleştirdiklerini dile getiren Rektör Profesör Doktor Necdet Budak, A+ kalitesinde hizmet veren Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'ne yaptığımız yatırımların neticesinde tüm sağlık hizmetlerinde olduğu gibi organ naklinde de kalitemizi ve başarı oranımızı arttırdık. Üniversitemizde karaciğer, böbrek, kalp, akciğer, kornea gibi nakiller modern tıbbi cihazlar kullanılarak uzman hekimlerimizce yapılıyor. Yeni kurulan enstitümüzle birlikte artık bu alana insan gücü yetiştirip literatüre daha fazla katkı sağlayacak bilimsel çalışmalar gerçekleştireceğiz dedi.
Akademik ve idari faaliyetlerinde kaliteyi bir kültür haline getiren Ege Üniversitesi, eğitim öğretim programlarının akreditasyonu konusunda da önemli bir performans gösteriyor.
Yükseköğretim Kalite Kurulu tarafından 5 yıllık kurumsal tam akreditasyon alan ilk devlet üniversitesi olan Ege Üniversitesi'nde programların %75'inin kalitesi ulusal ve uluslararası kuruluşlarca yapılan değerlendirmelerde tescillendi. Ege Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Necdet Budak, 5 yıllık kurumsal tam akreditasyon etiketine sahip, öğrenci odaklı, uluslararası tanınır araştırma üniversitesiyiz. Öğrencilerin kariyer gelişimini en etkin şekilde destekleyen üniversite ödülünü alan ilk ve tek üniversite olmanın gururunu yaşıyoruz. Kaliteyi bir kültür haline getirdiğimiz üniversitemizde sunduğumuz öğrenci odaklı, kaliteli eğitim anlayışını sürdürülebilir kılmak için standartlarımızı küresel düzeyin üzerine çıkarmak için tüm birimlerimizde her bir mensubumuzla el ele vererek çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın ortaya koydukları vizyon doğrultusunda Türkiye yüzyılını bilimin yüzyılı yapmak için yoğun ve özverili çalışmalarımıza devam edeceğiz dedi.
Öğrenci odaklılıkta ödüllü bir üniversite olan Ege Üniversitesi'nde yaklaşan akademik yıl öncesinde Özdere Eğitim ve Dinlenme Tesislerinde 6. Öğrenci Çalıştayı gerçekleştirildi. Etkinlikte öğrencilerle bir araya gelen Rektör Profesör Doktor Necdet Budak onların önerilerini ve sorunlarını dinledi.
Öğrencilerin yönetim kademesinde söz sahibi olmasını çok önemsediklerini dile getiren Profesör Doktor Budak, Öğrenci Senatosu ve Öğrenci Dekanlığını kurarak öğrencilerimizin yönetimin karar alma süreçlerinde etkin rol olmalarını sağladık. Düzenlediğimiz bu çalıştayın da en önemli amaçlarından birisi öğrencilerimizle üniversite arasındaki bağı daha da kuvvetlendirmektir. Öğrenci odaklılıkta ödüllü bir üniversite olarak öğrencilerimizin geleceğini en iyi şekilde inşa etmek adına var gücümüzle çalışıyoruz. Yeni akademik yılın tüm Ege Üniversitesi ailesine hayırlı olmasını diliyorum diye konuştu.
Etkinlik boyunca öğrenciler ve Rektör Profesör Doktor Budak arasında keyifli anlar yaşandı. Çalıştay kapsamında çeşitli etkinliklerle eğlenen öğrenciler yeni döneme girerken stres attılar.
Türk Hava Kuvvetleri Akrobasi Timi SOLOTÜRK, Ege Üniversitesi'ne konuk oldu.
Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi'nin düzenlediği Havacılık ve Gençlik konulu söyleşinin konukları Türk Hava Kuvvetleri SOLOTÜRK Gösteri Pilotları Hava Pilot Yarbay Emre Mert, Hava Pilot Binbaşı Murat Bakıcı ve Hava Pilot Binbaşı Yasin Dikkule oldu. SOLOTÜRK Gösteri Pilotları söyleşide meslek yaşamları ile ilgili bilgileri katılımcılarla paylaştı. Ege Üniversitesi'nde bulunmaktan mutluluk duyduklarını ifade eden Hava Pilot Yarbay Emre Mert, İzmir'de Cumhuriyet'in 100. yılında Ege Üniversitesi'nde olmaktan dolayı çok mutluyuz. SOLOTÜRK, Türk Hava Kuvvetleri'nin Cumhuriyetimizin 100. yılında Türk milletine armağanıdır dedi. Hava Pilot Binbaşı Murat Bakıcı ve Hava Pilot Binbaşı Yasin Dikkule ise katılımcıların ekiple ilgili merak ettiği soruları cevapladı. Söyleşi sonrasında Dekan Profesör Doktor Rüçhan Sertöz, Hava Pilot Yarbay Emre Mert, Hava Pilot Binbaşı Murat Bakıcı ve Hava Pilot Binbaşı Yasin Dikkule'ye teşekkür belgesi takdim etti. Yoğun ilginin olduğu etkinlikte katılımcılarla fuaye alanında bir araya gelen SOLOTÜRK ekibi imza verdi. Söyleşi sonrası Ege Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Necdet Budak gösteri ekibini makamında ağırladı. Ekibi ağırlamaktan dolayı duydukları memnuniyeti dile getiren Rektör Profesör Doktor Budak, tıp fakültemizin düzenlediği söyleşide öğrencilerimizle ve personelimizle buluşan SOLOTÜRK ekibine ziyaretleri için teşekkür ediyorum dedi. Ekip, Rektör Budak'a imzaladıkları SOLOTÜRK posterini hediye etti.
Ege Üniversitesi ve Darüşşafaka Spor Kulübü işbirliğiyle hayata geçirilen Ege Üniversitesi Daçka projesi büyümeye devam ediyor.
Türkiye'de bir ilk ve örnek olarak akademi ile sporu bir araya getiren Ege Modeli ilk yılını başarıyla tamamladı. Türk basketboluna nitelikli antrenörler, yöneticiler ve sporcular kazandırmak için hayata geçirilen projenin süresi uzatılarak kapsamı genişletildi. Model projeyle basketbolun yanı sıra yöneticilik, antrenörlük ve fizyoterapi gibi alanlara ilgi duyan üniversite öğrencileri sporun farklı yönlerini öğrenme ve deneyimleme şansı yakalayacak. Ege Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Necdet Budak, Ege modeli olarak adlandırdığımız ülkemize örnek olan bu işbirliği büyüme ve gelişme yolunda hız kesmeden ilerliyor. Kapsamını genişletip süresini uzattığımız bu vizyoner işbirliğiyle bir yandan Türk sporunun geleceğini şekillendiriyor, bir yandan da gençlerimize benzersiz fırsatlar sunmaya devam ediyoruz, dedi.
Programımızın sonuna geldik. Haftaya Cuma günü saat 16'da Ege Üniversitesi Televizyonu'nda buluşmak dileğiyle mutlu günler dileriz.